Merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim. Bugün e, genel bir kahve falı bakacağım. Genel bir açılım olacak. Kolektife niyet aldım güzel dostlarım. Hepinizin niyetine bir e, kahvemi içtim ve falımı kapattım. Sizler karşısına geçtim arkadaşlar. Ee, fallarım bireysel değildir. Falımı ne zaman dinlerseniz lütfen o zaman baz alın. Evet, bireysel fal bakıyorum güzel dostlarım. Gözde Ozturk otuz beş otuz beş et gmail hesabımdan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. İstediğiniz kadar soru sorabilirsiniz. Hepsine tek tek detaylı bir şekilde e, cevap verebilirim güzel dostlarım. Bu arada e, fallara nasıl bakıyorsunuz diye soranlar oluyor. Evet arkadaşlar, fallarımı e, WhatsApp üzerinden görüntülü olarak bakıyorum. Eğer ki e, durum hani yani benim e, zamanım yok, WhatsApp'tan görüntülü açamam derseniz e, fotoğraf gönderebilirsiniz, fincan fotoğrafınızı gönderebilirsiniz. Bu şekilde e, yorumunuzu yapabilirim diyorum arkadaşlarım. E, kanalıma hala abone olmadıysanız lütfen ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tüm zil bildirimlerin hepsini açın arkadaşlarım ki günlük baktığım fallarımdan haberdar olabilirsiniz. E, bu aralar genel fallar bakıyorum arkadaşlarım. E, başka zamanlar ise e, değişik fallarla karşınıza çıkacağım. Yani bunları kaçırmamak için lütfen zil bildirimlerini açın arkadaşlar. Şimdi sizler birer dilekler tutun. Güzel güzel dilekler tutun arkadaşlar. İstediğiniz kadar dilek tutabilirsiniz. Ben de artık falınıza geçeyim diyorum. Sizleri çok fazla tutmak, e, eylemek istemiyorum çünkü. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyorum. Bakalım neler çıkacak falda. İnşallah güzel şeyler çıkacak diyecektim. Tertemiz bir fincanla karşınızdayım arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim bakın. Evet, sizler bakarken ben de şöyle bir göz gezdirdim falınıza. Evet sevgili dostlarım. Bir gözyaşı çıkmış, bir kişi niyetine bir gözyaşı var. Şu şekilde göstereyim. Ee, dışarıya akıtılmış bir gözyaşı var. Ee, bir insanı çok sıkıntı yapıyorsunuz, çok bunalmışsınız artık o insan yüzünden. Ee, ayrı değilsiniz, hani ayrılmışsınız da ağlıyorsunuz değilsiniz güzel dostlarım. Şu şekilde söyleyeyim sizlere. Bu insan artık sizi çok sıkmaya başlamış. Yani e, maddi ve manevi açıdan sizleri çökertmeye başlamış bir insan ve siz bundan bıkmışsınız artık. Bu kardeşiniz olabilir ya da eşiniz olabilir. Bir hatır gönülden çıkamıyorsunuzdur ve bu insana e, kabaca bir tabir olacak ama e, yol veremiyorsunuzdur arkadaşlarım. O şekilde söyleyebilirim sizlere. Ve bir gözyaşı akıtıyorsunuz. Çıkmazlı gibi hissediyorsunuz kendinizi. E, nasıl yapabilirim, nasıl kurtulabilirim gibisinden düşünceleriniz var. Gerçekten bu insan sizi çok sıkmış bir durumda. Hem maddi hem manevi açıdan çökertmiş bir durumda. E, maddiyatsızlığı bir yana, maneviyatsızlığı da bir yana. Yani bu insan sizin hayatınızda bir hiç aslında. Ama bunu onun e, karşısına geçip de söylemeye e, cesaretiniz var aslında ama kırmak istemiyorsunuz diyebilirim.
Evet, bir para sıkıntısı çıkmış. Bu para sıkıntısını yeneceksiniz artık. Çok az bir zaman kalmış ve bu para sıkıntısını artık ayak altlarına alıyorsunuz. Çok temiz ve ferahlı bir şekilde çıkmış. Oturduğunuz yerden düşünceleriniz var, bazı planlarınız var ve bu planları hayata geçireceksiniz artık. Çok büyük bir balık çıkmış. Nasipli ve kısmetli bir işinizi halledeceksiniz. Sizin için zor olan ve aslında kolay olan bir iş bu. Bu işi halledeceksiniz ve ellerinizi açıp dua edeceksiniz. Çok güzel bir şekilde sonuçlanacak. Yani e, demem gerekirse bir başvuru yapabilirsiniz, bir iş başvurusu olabilir, bir bankaya başvuru olabilir. Yani büyük bir işe başvuru yapacaksınız ve bu e, başvurunuz olumlu yönde ilerleyecek. Çok ferahlı ve çok temiz bir şekilde çıkmış. Artık e, maddiyatsızlığınızı bir kenarıya bırakıyorsunuz. Çok güzel çıkmış diyorum sevgili dostlarım. Bir kağıt var ki bu kağıda sıkıntı yapıyorsunuz. Temiz bir kağıt olacak bu. Ee, şu anda sıkıntılı bir kağıt ama ferahlı bir kağıt olacak. Bu bir mahkeme kağıdı olabilir, boşanma davası olabilir veya e, miras ile ilgili bir iş olabilir. Arkadaşlar temize ve ferah çıkacak. E, artık çok böyle ferahlama zamanınıza gelmişsiniz. E, yükselme döneminize geçmişsiniz. Çok güzel ve ferahlı bir şekilde çıkmış. Evet, oturduğunuz yerde e, bir kişiyi düşünüyorsunuz. Bir kalp kırmışsınız ya da kırılmışsınız diyebilirim. Bir yol ayrımı görüyorum burada. E, bu yol ayrımınız artık böyle e, ferah çıkacak. Gerçekten ferah çıkıyor. Çünkü bu insan sizi arayacak. Bu e, dediğiniz kişi, yani karşınızda olan kişi, ex partner diyelim artık ona. E, cesaretli bir insan, asi ruhlu bir insan. Sadece size karşı asi değil. Fakat e, çevresine karşı çok asi ruhlu, ruhlu bir insan ve çok sinirli bir insan bu. E, haksızlığı kabul edemeyen bir insan ama en kötü huyu da iki yüzlü olması. Yani ikizler burcu böyle hani nasıl diyeyim ben size, değişken karakterli oluyor ya arkadaşlar. İki yüzlü değil de böyle değişken karakterli. Yani e, haksızlığı kabul edemeyen, haksızlık karşısına geçse mesela sizinle iyi konuşurken e, bir kötü lafınızı duyduğunda hemen kendi gardını alır yani o şekilde. Evet, ikizler burcu olabilir bu insan. Karşınızda durmuş öylece düşünce yapıyor gerçekten. Ve konuşma yapacaksınız bu insanla. Bu insan çok adaletli. Yani şu ex partneriniz sizin çok adaletli bir insan. Zaten dediğim gibi ikizler burcu olabilir. Çünkü ikizler burcu arkadaşlarımız çok adaletli olurlar gerçekten. Haksızlığa gelemezler ve aniden parlamaları vardır. Evet. Bir kaplumbağa çıkmış ve kaplumbağa ile karşılıklı, yani bir kaplumbağa hakkında, bir ev hakkında karşılık gelip bir konuşma yapacaksınız bir insanla. Temiz bir konuşma olacak bu sevgili dostlarım. Ee, şu şekilde diyebilirim sizlere.
Bir ev alma durumunuz var ise ya da bir eve e, taşınacaksınız. Ev değiştirme olabilir. E, bir konuşma yapacaksınız. Bu büyük ihtimalle eşiniz olabilir. E, eşinizle karşılık gelip bir ev hakkında konuşma yapacaksınız. Bir hane değiştirme hakkında konuşma yapacaksınız. Çok temiz ve ferahlı bir şekilde çıkmış. Bir bayan çıkmış. Saçları omuzlarında olan bir bayan e, ve devamlı sizi gözetliyor. Resmen böyle gözlem altındasınız. Gözetliyor sizleri. Ee, hani böyle en ufak bir şeyini yakalayayım da oradan bir pot kırsın da ben onunla bir dalga geçeyim gibisinden böyle karşınızda durmuş, açığınızı yakalamayan, yakalamaya çalışan bir insan var. Maalesef ki sizin açıklarınızı yakalayamıyor tabii ki de. Ee, bu bağlamda biraz böyle sinirlenmiş bir şekilde size karşı dönmüş bakıyor arkadaşlar. Ee, ayak altına alıyorsunuz. Yani bu sizin dostunuz değil aslında arkadaşlar. Düşmanınız diyebilirim sizlere. Ve sizin bu insanı iyiliğiniz dokunmuş bir insan. Zaten genelde de öyle olur. İyilik yaparsınız ama düşman sahibi olursunuz. O şekilde olur. Ee, bir horoz çıkmış, horoz yani adağınız var. Bir kişi niyetine tuttuğunuz bir e, adağınız varsa eğer o adağınız gerçekleşecek. Çok temiz ve ferahlı çıkmış. Çok ferahlayacaksınız. Müjdeli haberleriniz sizinle birlikte e, ve ferahlarınız sizinle birlikte geliyor. Evet, bir iş kapısı açılmış, koskocaman bir iş kapısı açılmış. Şu şekilde düşünebilirsiniz. Ben aşktan meşkten yana değilim, ben kariyerimi düşünüyorum, e, kariyerimde yükselmeye çalışıyorum gibisinden düşünce yapabilirsiniz. E, bu şekilde düşünen bir arkadaşımız var ise e, o zaman beni iyi dinleyin. Bir kapı açılmış, tertemiz bir kapı açılmış. E, bu bir iş kapısı. Bu aralar e, işsizseniz eğer iş bulacaksınız. Eğer ki çalışıyorsanız iş yerinizde bir tık yükselme görebiliyorum. E, devlet dairesinden bir yükselme bu. E, şu şekilde diyebilirim sizlere. Belki e, atamasını bekleyen arkadaşlarımız var ise atamayla ilgili e, güzel şeyler de olabilir. Temiz ve ferahlı çıkmış. İsmin içerisinde ya da soy isminde O harfi çıkmış, Ö harfi çıkmış güzel dostlarım, bu insanla e, isim içerisinde ya da soy isminde de olabilir. Bu insanla karşılık geleceksiniz ve geçmişe dayalı bir şeyler konuşacaksınız. Yani e, diyebilirsiniz ki birbirimizi çok kırdık, geçmiş zamana ait şu anki aklım olsaydı seni kırmazdım gibisinden düşünceler ve konuşmalar yapacaksınız. Ve şöyle diyebilirim ki eskiden sizin çok sevdiğiniz bir partneriniz ve ayrılmışsınız. Siz çok acı çekmişsiniz, barışmak için çok uğraşmışsınız, çabalamışsınız. Fakat karşıdaki taraf başka bir insan aklını çeldiği için gitmiş. Fakat bu insan geri dönecek. Ama siz bunu istemeyeceksiniz. Çünkü hayatınızda başka bir insan var ve bu hayatınızdaki insanı gerçekten silip atamıyorsunuz. Çok ferahlı ve temiz çıkmış karşınızdaki insan. Ee, onunla konuşma yapıyorsunuz. Çok güzel bir konuşmanız var. Hatta evlilik yoluna doğru ilerleyebilirsiniz. Çok güzel ve ferahlı çıkmış.
Çok temiz, tertemiz bir kağıt açmışsınız. E, hanenizin tam ortasına diyorum arkadaşlar. Şöyle düşünün. E, bütün kasveti, sıkıntıyı, kuşkularımı, her şeyimi böyle sildim, attım. Yeni bir sayfa açtım kendime. Yeni yılda yeni bir sayfa açtım diye düşünebilirsiniz ve içerisinde sayılı kişiler var. Çok ferahlı ve çok e, nasipli zamanlarınıza girmiş bulunmaktasınız. Lütfen bu zamanlarınızı değerlendirin. İş konusunda, aşk konusunda tertemiz çıkmış. Sağlık konusunda da. Evet, e, evli bir çiftimiz var ve geçimsizlik var aranızda, e, fikir uyuşmazlığı ve e, mutsuzluk çıkmış biraz, o şekilde gördüm. Fakat e, çevredeki insanların faktörleri yüzünden. Yani sizin birbirinizle, e, birbirinize olan aşkınız azaldığından dolayı değil arkadaşlar. E, çevredeki insanlar çok karıştığı için, çok görüştüğü için sizlerle e, bu bağlamda biraz böyle zikzak dönemine gireceksiniz ama ayrılık yok. Tertemiz çıkmış. Yüklü bir emanet bekliyorsunuz. Bu yüklü emanet elinize geçecek. Tertemiz ve ferahlı bir şekilde çıkmış. Evet, son olarak da şunu söylemek istiyorum. Ee, kucağı çocuklu bir bayan çıkmış. Bu kardeşiniz ya da başka bir insan olabilir. Uzak yoldan hanenize gelmek istiyor. Fakat hayat şartlarımızdan dolayı maalesef gelemiyor. Ee, devamlı telefonda konuşuyorsunuz. Tertemiz konuşmalarınız var. Hatta ve hatta şöyle diyebilirim ki bu insandan güzel bir haberiniz var. Ferahlı bir haberiniz var. Evet arkadaşlar, birer dilek tutun hepiniz. Güzel dostlarım, inşallah ve inşallah istediğiniz bütün dilekleriniz gerçekleşir. Hayatınızdaki bütün olumsuzlukları atarsınız arkadaşlarım. Bütün güzel dileklerim sizler adına, pozitif düşünüyorum ve pozitif olan her şeyi sizlere yolluyorum arkadaşlarım. Negatifleri de evrene atalım gitsin güzel dostlarım. Şu şekilde göstereyim, istediğiniz dileğiniz olacak. Ama biraz zamanı var. Şöyle. Zamanı var arkadaşlar, olacak ama zamanı var. Evet, toplu toplu emanetler hanenize giriyor. Ee, güzel güzel haberler hanenize giriyor. Beklediğiniz haberler var. Bu haberler hanenize girmeye başlamış. Çok güzel, e, ferah ferahlı böyle nasipli kağıtlarınız elinize geçecek. Tertemiz bir şekilde. Ve ben şöyle bir şey gördüm ki iş hayatınızla alakalı e, çok büyük böyle bir işe kalkışacaksınız. Yani şu anda belki cesaretinizi toparlayamamışsınızdır ama e, büyük bir işe kalkışacaksınız. O kadar büyük bir iş ki siz bir vereceksiniz ve bin alacaksınız. O şekilde diyebilirim. Yani bir sermaye yatıracaksınız ve bu sermayenin karşılığını çok güzel bir şekilde alacaksınız. Evet, devlet dairesine sıkıntı yapıyorsunuz. Devlet dairesindeki sıkıntınız aydınlanacak. Koşar adımla bir haber sizlere geliyor. Ferahlı ve temiz günleriniz sizleri bekliyor. Çok güzel ve temiz çıkmış. Tekrardan e, bir insanla oturup konuşmanız var ve Ee, bekar olan arkadaşlarım var ise şu anda karşınızda hiç kimseyi göremedim güzel dostlarım. Şu anda kendi kabuğunuza çekilmiş durumdasınız ve e, kimsenin gelip gitmesini istemiyorsunuz kalbinize. E, neden ben bu şekildeyim derseniz, nasiplerim mi bağlanmış acaba derseniz, hayır değil. Artık siz yorulmuşsunuz bazı şeylerden, geçmiş döneme dayalı bazı durumlar yaşadıysanız, güvensizlikler yaşadıysanız, insanlara karşı güvenleriniz azaldıysa eğer, hayatınıza birkaç kişiyi sokmakta böyle bir e, yani muallakta kalabilirsiniz güzel dostlarım. İstemeyebilirsiniz herkesi. E, bu da sizin en doğal hakkınız. Yani kabuğunuza çekilmek istemişsinizdir. Böyle aşk meşk olaylarına biraz böyle ara vermek istemişsinizdir. Olabilir yani. Bu bağlamda karşınızda hiç kimseyi göremedim. Çünkü sizler e, insanlara kuşkucu yaklaşıyorsunuz. Soru işaretleriyle yaklaşıyorsunuz. Acaba bu da böyle bir kişilik midir diye. Ama e, inşallah güzel insanlar karşınıza çıkar. Allah kötü insanlardan hepinizi uzak tutsun diyorum. Evet. Evet sevgili dostlarım, ayın on ikisi çıkmış. Ayın on ikisinde çok mucizeli bir haber bekliyorsunuz. Bu iş hakkında olabilir, aşk hakkında olabilir. Çok güzel gördüm ben. Ee, bu haberinizi alacaksınız. Çok ferahlı bir şekilde alıyorsunuz ve ellerinizi açıp dua edeceksiniz. Atınız çıkmış, muradınız olacak. T harfindeki bir insandan muradınız olacak. Gerçekleşecek yani diyebilirim. Güzel güzel böyle haberleriniz çıkmış. Ardı ardına haberler çıkmış. Çok güzel günler sizleri bekliyor arkadaşlarım. Hiçbir kötülük görmedim. Evet, su gibi aktı gitti gerçekten. Evet sevgili takipçilerim, sevgili abonelerim ve abone olacak arkadaşlarım. Ee, kıymetli zamanınızı bana ayırıp beni dinlediğiniz için gerçekten sizlere çok teşekkür ediyorum. Umarım sizlere hitap edebilmişimdir. Umarım sizleri mutlu edebilmişimdir arkadaşlarım. Tek e, istediğim şey gerçekten sizleri mutlu edebilmek ve e, sorunlarınız var ise onlara birer ipucu verebilmektir. E, gerçekten destekleriniz ve yorumlarınız beni çok mutlu ediyor. Yani gerçekten çok motive oluyorum. Pozitif enerjiyle karşınıza geliyorum bu yüzden. E, sayenizde ailemiz gittikçe büyüyor. E, ailemiz büyüdükçe de çok güzel fallar gerçekten sizleri bekliyor. Kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var ise kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Ee, videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Ve tüm zil bildirimlerin hepsini açın arkadaşlarım ki günlük bakacağım e, fallarımdan haberdar olabilirsiniz. E, diyeceklerim bu kadar. Instagram hesabımı da bıraktım açıklama kısmında. Gözde ile kahve falı. E, sayfamı da takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlarım. Diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlarım. Hoşça kalın. Diğer fallarımda görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.